İyi. İyi yani. İyi vallahi pahalı değil. <laughs>
Dışarıya göre çok uygun. Dışarısı çok pahalı, hayat da pahalı. Mecburen buralara geliyoruz. Gördüğünüz gibi herkes burada çünkü.
Müjdeli haber Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'den geldi.
Kuzu etiyle ilgili fiyatlarımızda yüzde yirmi beş indirim yapacağız.
Et ve Süt Kurumu kuzu eti fiyatlarına yüzde yirmi beş indirim yaptı. Kuruma ait mağazalarda etiketler değişti. İndirimi duyan Et ve Süt Kurumu'na koştu.
Kuzu kıyma aldım, pastırma aldım. Yapanlardan, edenlerden teşekkür ediyorum herkese. Allah razı olsun, fiyatı indirdi. Ta nereden dolaşıp geldim burayı buldum.
Nereden geldiniz efendim?
Nereden? Beykent'ten geliyorum.
Afiyet olsun diyelim.
Kuzu pirzola alacağız, kıyma alacağız. Dışarıda üç katı çünkü.
Ne kadar efendim şu an aldığınız ürün? Hemen elimize alalım.
Vallahi şu anda aldığımız ürün ne kadar? Şu anda aldığımız ürün yüz otuz lira gösteriyor.
Efendim dışarıdan alsaydık ne kadar olurdu tahmini?
Bir kiloysa dışarıda iki yüz doksan lira.
Tezgahlar dakikalar içerisinde boşaldı. Yerine yenisi kondu. İndirim kuzu, koyun ve toklu fiyatlarını kapsıyor.
Yapılan yüzde yirmi beşlik indirimin ardından kuzu pirzolanın fiyatı yüz otuz yedi liraya, gövde kuzunun fiyatı doksan sekiz liraya, koyun güveçin fiyatı altmış yedi liraya, kuzu kolun fiyatı yüz bir liraya, koyun gerdanın fiyatı ise altmış sekiz liraya düştü. Fiyat olarak nedir efendim?
Yani ortalama olarak dört yüz dört yüz elli lira falan tutacak galiba. dört yüz elli binlik, bin liralık olurduk geri, kesinlikle olurduk yani.
Dışarıdan alsaydık bunu ne kadar olurdu? İşte bu elimde görmüş olduğunuz kuzu kolun fiyatı indirim yapılmadan önce yüz otuz dört liraydı. Yapılan yüzde yirmi beşlik indirimin ardından bunun da fiyatı yüz bir liraya düştü.
Pirzola aldık, et aldık, ucuzluk varmış dediler. Ee, bayağı da varmış gerçekten.
Malum fiyatlar piyasada e, kıyaslanınca daha yüksek seviyede. Biz de fırsattan faydalanmak istedik. E, bugün hepsini tüketmek gibi bir niyetimiz zaten yok. E, uzun dönemde faydalanacağız.
Neler aldınız efendim?
E, yani biraz pirzola aldım, biraz da e, işte kaburga aldım. Dana kıyma aldım.
Efendim şöyle elime aldığım zaman kuzu güveçin yani kaburganın fiyatı yüz yirmi beş lira. Bunu dışarıdan alsaydık ne kadar olurdu?
Yani tahmin ediyorum bir buçuk katı kadar falan bir fiyat farkı oluşuyor minimum.
Öte yandan küçükbaş hayvan ihracatı canlı olarak değil, karkas olarak gerçekleştirilecek. Kuzu karkas ihracatıyla küçükbaş etin yan ürünleri olan deri, sakatat ve hayvansal yağlar ülke ekonomisine kazandırılmış olacak.